Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugün size üzerimdeki siyah blazer ceketle birçok farklı kombin göstermeye çalışacağım. Ama öncesinde şunu da belirtmek istiyorum. Mutlaka tahmin edebiliyorum çünkü videomun altına gelecek yorumları mutlaka olumsuz, karamsar böyle yorumlar gelecek. İşte gösterdiğim kombinleri, işte ne zaman evden çıkacağız, işte ben bütün günümü pijama ve taytla vesaire eşofmanla geçiriyorum gibi yorumlar gelecek arkadaşlar. Bende de durum farklı değil. Ben de tabii ki bütün günümü eşofmanlarla, işte taytlarla falan geçiriyorum. Tabii ki pijamayla asla geçirmemeye çalışıyorum ama şu an açıkçası hem ben bu tarz videolar çekmeyi özledim. Makyaj yapmayı, süslenmeyi ve sizinle kombin videoları paylaşmayı özledim. Aynı zamanda da artık karamsar olmamaya ve bu vaktimi de daha böyle keyif aldığım işlerle, boş oturmaktansa keyif aldığım işlerle değerlendirmek istiyorum ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Göstereceğim kombinleri hem kendim hem siz ne zaman kullanabiliriz? Umarım en kısa zamanda kullanırız diye düşünüyorum. Ama lütfen karamsar olup başkalarının da enerjisini düşürmemeye gayret edelim. Hem kendinize hem de başkalarının enerjisini lütfen böyle karamsar yorumlarla aşağı çekmeyelim. Tabii yapmak isterseniz tabii ki hala yapabilirsiniz, o ayrı. Hani bunun önünü kesmek için demiyorum ama böyle bir açıklama yapma ihtiyacı duydum. Çünkü yani bu karantinanın da mutlaka bir sonu vardır arkadaşlar. Yani lanet olası Çin'de bile hani onlar karantinadan çıktılar ve virüsten aklandılarsa mutlaka biz de eğer elimizden gelenin en iyisini yaparak böyle izole bir şekilde hayatımızı geçirirsek şu süreci çok daha kısaltabiliriz. Yani daha hızlı bir şekilde düzelerek normal hayatımıza, gündelik hayatımıza dönebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden ben bugün sevdiğim bir işi yaparak sizinle paylaşacağım. Umarım siz de aynı şekilde keyif alarak izleyebilirsiniz. Neden düz siyah bir blazer ceket tercih ettiğime gelecek olursak da hepinizin hemen hemen gardırobunda vardır diye düşünüyorum siyah bir blazer ceket. Çünkü gerçekten zamansız bir parça. Hem her şeyle çok rahat kombinlenebilen, hem spor hem de aynı zamanda şık olabilen bir parça olduğu için bunu seçtim. Eğer ki hani vardı, eğer değerlendiremiyorsanız da kaç farklı kıyafette kombinleyebileceğinizi de biraz sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer elinizde böyle bir ceketiniz var ama kullanamıyorsanız da kaç farklı kıyafetle ne tarz bir hale, hem spor hem de şık bir hale nasıl getirebilirsiniz? Bununla ilgili böyle fikir verecek bir video hazırlamak istedim. Umarım keyifle seyredersiniz. Hepinize izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Ben hemen ilk kombinimle başlıyorum. O zaman hemen ilk kombinimle başlayayım. Çünkü benim en sevdiğim kombinlerden bir tanesi bu. Böyle maskülen ceketleri, böyle oversize maskülen ceketleri. Hatta bildiğiniz baba ceketi. Babanızla bedenleriniz böyle yaklaşıksa bence hemen gardırobundan bir tane araklayın.
Bunu ben Zara'dan almıştım bu arada. Şöyle jeanlerle kullanmayı çok seviyorum. Çünkü hem böyle çok spor, sadece mesela jean ve tişört çok daha basic oluyor. Ama böyle arkadaşlarınızla bir yemeğe gidecekseniz, mesela birisiyle buluşacaksanız veya böyle çok kurumsal olmayan bir şirkette çalışıyorsanız mesela şu tarzda bir kombini çok rahat her yere uydurabilirsiniz. Hani böyle hem çok özensiz olmaz hem de aynı zamanda da çok şık, böyle içinde rahatsız hissedeceğiniz, böyle gireceğiniz ortamı da çok kestiremiyorsanız bu tarz böyle spor bir şık kombin yapabilirsiniz. Böyle altını sneakerslarla falan tamamladım. İsterseniz spor ayakkabı, hatta Converse'lerle de çok güzel oluyor. Böyle bir kombini çok rahat kullanabilirsiniz. Eğer bir tık daha şık olsun isterseniz mesela buraya zincir kullanabilirsiniz. Böyle daha hani künye tarzındaki zincirler çok güzel oluyor. Ben sadece şöyle halka küpelerimle onu tamamladım. Hemen şimdi ikinci kombinime geçiyorum. Geldik şimdi ikinci bir kombine. İkinci kombine şöyle Converse'lerle oldukça basic, yine sporla şık arasında bir kombin yapmak istedim. İçerisine şöyle çizgili bir tişört giydim. Basic bir tişört. Bu aslında biraz sweatshirt gibi uzun kollu benimki. Altına yine böyle skinny jean tercih ettim. Ve böyle Converse'lerle spor şık bir kombin yaptım. Yine böyle hafta sonu vesaire kullanabileceğiniz bir kombin. Aslında bu kombini yine böyle sporluktan çok fazla çıkmadan bir tık daha şık göstermek isterseniz, şimdi babetlerle giyeceğim. Ayakkabı gerçekten çok fark ediyor. Hani altına seçmiş olduğunuz ayakkabı. Babetlerle giydiğimde bir tık daha şıklaşmış olacak. Hemen onu da sizinle şimdi paylaşırım. Mesela Converse'lerini de şöyle bir babetle kullandığınız zaman da yine bir tık daha şık oluyor. Hem yine böyle sporluktan çok fazla çıkmıyor. Daha basic bir görünüm oluyor ama bir tık daha aslında şıklaşmış oluyor. O yüzden böyle hem içinde rahat edebileceğiniz spor şık kombinlerden bir tanesiydi. Bunu da yine de sizinle paylaşmak istedim. Ayakkabının etkisini de biraz görün diye. Şimdi hemen diğerlerine geçiyorum. Ve geldim üçüncü bir kombine. Aslında bu kombinleri ilk başta daha böyle basic parçalardan oluşsun istedim. Gitgide şıklaştırmaya da çalışacağım. Bu aslında hem basic hem spor. Böyle çünkü altına da spor ayakkabı giydim. Hem de daha aslında diğerlerine göre daha şık bir kombin. Yine bu parçayı daha da böyle şıklaştırmak isterseniz ayakkabı olarak böyle benim gibi <laughs> beyaz bir spor ayakkabı yerine ona daha şık bir babet veya böyle bir stiletto tercih edebilirsiniz. Ama ben böyle genelde daha gündelik veya işte akşam arkadaşlarımla bir yerlerde yemek vesaire veya bir şeyler içmek istersem bu tarz bir kombinle hem içinde çok rahat ediyorum hem de gerçekten hani şık olduğunu düşünüyorum. Böyle yüksek belli parçalarla zaten kullanıyorum bu tarz cropları ama yine de üzerine böyle bir ceket aldığım zaman gerçekten içerisinde çok daha rahat ediyorum. Hani çok böyle ten gözükünce açıkçası biraz beni rahatsız edebiliyor. O yüzden böyle ceketler gerçekten bu tarz kıyafetlerde, bu parçalarda çok daha kurtarıcı oluyor. Bu da üçüncüsüydü. Umarım beğenmişsinizdir.
<laughs> Şimdi basic kıyafetlerden bir anda böyle bir gece kıyafetine şöyle bir geçiş yaptım. Genelde böyle yazın mesela ip askılı veya daha açık kıyafetler falan tercih ediyoruz. O zaman da ne oluyor? <laughs> Akşam biraz serinlik oluyor. Biz de eşimizin, sevgilimizin falan böyle ceketlerine musallat oluyoruz. Ne gerek var? Kendi böyle kıyafetinizin üzerine kendi ceketinizi alın. Hem çok daha klas hem daha güzel duruyor. Çünkü bu tarz kıyafetlerin üzerine en fazla şal alabiliyorsunuz veya işte trench coat vesaire olmuyor. O yüzden böyle bir blazer ceketi yine böyle gece kıyafetinizde kullanabilirsiniz. Çünkü mesela eğer çok da bronzlu değilseniz ten böyle çok fazla açıkta gözüktüğü zaman böyle genelde ceketlerle kullanmak daha keyifli oluyor. O yüzden bence gece elbiseleriyle blazer ceketler de çok çok yakışıyor. Şöyle ayakkabılarımı da göstereyim. Altına şöyle gri pırıltılı bir stiletto tercih ettim. Şöyle saten sade bir elbisem var. Onu da yine blazerımı kullanarak tamamladım. Bu da böyle bir kombindi. Hemen şimdi diğerlerine geçiyorum. Ve geldim diğer bir kombine. Bu kombinde böyle yine aslında şık bir kombin. Normalde şöyle mini bir etek, bu şort etek bu arada. Üzerine de şöyle bir yüzücü atlet giydim. Her ikisi de Zara eski sezon. Aslında üzerimdekilerin hepsi Zara. Bunu biraz sporlaştırdım. Böyle bir kovboy çizmesiyle tamamladım. Ve üzerine de şöyle oversize ceketler almayı seviyorum. Çünkü bu kadar böyle mini bir elbise veya etek giyiyorsam şöyle tamamen dökümlü bir ceketle onu kapatmayı, şöyle çok az bir pay bırakmayı seviyorum. O zaman çok daha rahat ediyorum. Yani ne kadar kısa da giyersem giyeyim. Hani üzerimde bu ceket olduğu zaman çok daha böyle kendimi daha rahat, daha konforlu bir alanda hissettiğim için böyle kombinleri seviyorum. Bu da böyle bir kombinimde çizmeler Louis İstanbul'dan. Diğerlerinin hepsi Zara bu arada. Bu da böyle bir kombinde, hemen diğeriyle geliyorum. <laughs> Oldukça vahşi bir elbiseyle karşınızdayım. Leopar bir elbise. Genelde bakın şöyle göstereyim, hatta uzun kollu falan saten leopar bir elbise. Normalde böyle leopar parçaları böyle siyah renklerle biraz geçişini sağlamayı çok seviyorum. Çünkü tek başına böyle leopar leopar vahşi vahşi gözükmesini sevmiyorum. Daha böyle olgun bir kumaş olduğunu düşünüyorum. Desen olduğunu düşünüyorum açıkçası leoparın. O yüzden böyle siyahlarla onları böyle tamamlamak çok daha hoşuma gidiyor. Ve az önceki mesela kombinimdeki gibi yine böyle çok kısa bir elbise olduğu için yine böyle dökümlü daha oversize bir ceketle hani onu biraz daha kapatıp hem böyle <laughs> leoparın sadece aslında leoparı sadece şu elbisede şu görüntüsünü hani siyahın içine bir desen karıştırmak adına yapıyorum açıkçası. O yüzden de biraz dengeliyorum. Böyle kullanmayı daha çok seviyorum. Mesela biraz da yine bunu da sporlaştırdım. Altına mesela şöyle yağmur çizmeleri tercih ettim.
Yağmur çizmeleriyle böyle özellikle böyle baharda, sonbaharda bu tarz kombinimi çok seviyordum. Çok rahat ve cici geliyordu bana açıkçası. Ama bu gidişle bahara evdeyiz galiba. <laughs> Yaz artık böyle sandaletlerle tekrar bu kombini değerlendiririm. Ben çok sevdiğim bir kombin bu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ve bir kombine daha geldim. Şöyle vinil ayakkabılarım var altında. Onlar yine çok gözükmüyorlar. Şöyle salaş bir bol kesim bir pantolon giydim. Bu tarz pantolonları da yazın giymeyi çok seviyorum. Böyle isterseniz crop'la ya da daha düz bir bluzla falan da giyebilirsiniz. Genelde aslında ben bu tarz bembeyaz giydiğim zaman bazen beyaz blazer da tercih ettiğim oluyor. Ama böyle siyahla da güzel oluyor. O zaman beline hani siyah bir kemerle onu tamamlıyorum. Yine hani renkleri birbirine denkleştirmeye çalışıyorum. Bu da yine böyle kullanabileceğiniz rahat bir kombin olduğunu düşünüyorum. Mesela ben genelde kombinlerimi yaparken de hep böyle rahatlığa önem verdiğim için ama biraz da böyle feminen bir çizgisi olsun istiyorum. Daha böyle rahatlıkla şıklık arasında bir şey. Ne çok böyle çok salaş bırakıyorum kendimi. Çok nadir günler bırakıyorum tabii ki. Ne böyle çok salaş olsun istiyorum, ne de böyle çok aşırı böyle özenilmiş, hepsi böyle birbiriyle çok çok uyumlu kıyafetleri açıkçası sevmiyorum. Böyle çok jilet gibi kıyafetleri sevmiyorum. Hem rahat hem de şık olsunlar istiyorum. O yüzden de biraz da böyle basic parçalarla daha çok kullanmaya çalıştım. Umarım size de yansıtabilmişimdir, beğenmişsinizdir. Gerçekten bu tarz böyle bir kombini de yine günün her saatinde kullanabilirsiniz. Yine işinizde çok rahat kullanabilirsiniz veya işte akşam davetinizde de çok rahatlıkla devam edebileceğiniz bir kombin olduğunu düşünüyorum. Bu kombin sırasında fazla <laughs> konuştum. Bu da böyleydi. Şimdi diğer hemen son kombinime geçiyorum artık. Şimdi puantiyeli benim en sevdiğim favori şu anki eteğim. Çünkü henüz daha aldığımdan beri gün yüzü görmedi. Dışarı henüz çıkamadı ama çıktığı anda şöyle bir kombin yapmayı düşünüyorum. Genelde böyle elbiseler falan giydiğimde de blazerların üzerine şöyle kemerlerle bel hatlarını çıkartmayı çok çok seviyorum. Daha zarif gözüküyor ve daha şıklaştırdığını düşünüyorum açıkçası. Böyle sadece alttan eteğin gözükmesi, bu sadece fırfır detayının gözükmesi falan çok çok hoşuma gidiyor. Sanki kendiliğinden şöyle bir elbiseymiş gibi oluyor. Hoşuma giden şık kombinlerden bir tanesi. Hem iş yerinde de çok rahat kullanabilirsiniz. Hem de şık bir buluşma olabilir. İşte akşam falan çıkarken giyebileceğiniz bir kombin olur. Altına da mesela şöyle yine topuklu vinil ayakkabılarımı giydim. Böyle biraz da bronzlaşırsam <laughs> daha güzel bir kombin olacak diye düşünüyorum. Mesela siz de yine böyle mini etekleriniz varsa veya elbiseleriniz varsa ceketleri de yine böyle gömlek gibi envelop bir şekilde kemerlerle tutturabilirsiniz. Bence gayet hoş ve tarz gözüküyor. Hoşuma giden kombinlerden bir tanesiydi. Bunu da sizinle paylaşmak istedim.
Ve böylelikle videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyifle seyrettiğiniz, hoşça vakit geçirdiğiniz ve size de umarım karantinadan sonra fikir verebilen güzel kombinler yapabilmişimdir. Dediğim gibi tek bir parça blazer'ınız mutlaka bence olmalı gardırobunuzda, böyle zamansız bir blazer. Gördüğünüz gibi birçok farklı parçayla hem şık hem de spor bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Umarım size de ilham vermiştir. Lütfen videonun başında da söylediğim gibi karamsarlığa kapılmayalım. Kendi içimizi karartmayalım. Umarım en kısa zamanda bu kötü günleri atlatıp güzel günlerimize, keyifli günlerimize geri dönüp şöyle bolca kombinler yaptığımız <laughs> günlere geri dönebiliriz. Lütfen favoriniz varsa, beğendiğiniz bir favoriniz varsa kombinlerden benimle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma gelmişken de abone olmayı lütfen unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.